Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizinle beraber alışverişe geldik. Alışveriş walk yapacağız. Öncelikle ben şuradan bir sepet alıp geleyim hemen. Şuradan ben şu sepeti alayım. Şimdi gidiyoruz. Dur şuradan kredi kartımı alayım. Ay. Neyse şu kredi kartını alayım. Hayatım çok alış hayatım çok alışveriş yapmayacağız değil mi? Çok alışveriş yapmayız herhalde. Yani çocukların biberon vesaire ihtiyaç giderlerini alırız. Emzik almayız diye düşünüyorum çünkü emzikleriniz var çocuklar. Yani öyle. E sen çocuğu tut bebe, ben hemen alışverişi yapayım geleyim. E, tamam. Çocuklara da siz de gelin yanıma oturun, anneniz birini alacağım. Tamam baba. İnşallah çok almaz. Kamerayı ona vereyim. Kamerayı al hayatım. E, tamam tamam ben kamerayı alırım alırım hadi. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Alışverişimizi yapalım. Şunu alayım, oyuncak yani. <coughs> Oyuncakları yoktu. Ay gıcık öksürük tuttu bir anda. Oyuncakları yoktu. Oyuncak alalım gelmişken. iki üç tane. Şöyle şunu alayım niye? Şunu alayım. Şunu alayım, bu olur ona. Oğluma, bu olur kızıma. Bu oğlum için, bu kızım için, bu kızım için. Şimdi bunları alayım. Hoş geldiniz. Ay. Giyim alıyorum burada herhalde. Şunları da alayım, şunları da alayım. Daha kargoya siparişe verdiklerim gelmedi. Onlar da inşallah yakın bir e, biçim içerisinde gelirler. <laughs> Bu müşteriden bana çok kar çıkacak. Sen çok tuhaf. Külotlu bez alalım. Ee, bunları gece yatarken giydiriyorum. Çok lazım oluyorlar gerçekten. Yani Prima'nın sizin de almanızı tercih ederim. Islak mendil alalım. Şöyle ikişer tane biberon alalım. İki tane daha alayım ee, biberon. Biberonlar kayıp oluyor. Şu dünya top alayım kızımın odası için. Bir de şu küçük minnak bebişim için alayım. Bir de şunu alayım. E benim borcum ne kadar acaba? Şuradan hesaplayayım. Tık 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 tık. Piş, piş, piş. Ee, tam ne kadar nakit ile kredi kartı olur fark etmez. bin yedi yüz lira. Ne?
Oha. Çüş yani. Ay. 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 Kredi kartı şeyini alabilir miyiz? Tabii ki efendim. Şöyle bir saniye elime alayım. Buyurun. <laughs> Şu sepeti şuraya koyayım ben bir. Neyse. Neyse. Oh. Hey, bitti. Oh neyse, yıldız gibiyim. Hepsini de aldım sonuçta, yaşasın. Hmm. Ama o kadar fiyat verdiğim yazık oldu. Yapacak bir çarem yok. Aldım. Geldim. Kalbim. Kalbime bir şey oluyor. Mini, Mini, iyi misin? İyi misin? İyi misin? Bu ne böyle? Bu alışveriş ne? Ya ufak bir alışveriş yaptım alt tarafı. Bu kadar niye pahalı biçiyorsun yani? <laughs> Çok iyi yani. Ne var? Ver be sen. Taşı bunları hadi. Dünyayı almışsın. Dünyayı almışsın. <laughs> Bir şey olmaz ya, sonuçta aldık yani. Ha dur çocuklar, size dondurma alayım. Çilekli istiyorum. Ben de şundan istiyorum. Süslemek için bir şeyler istiyor musun? Evet. Ben bundan istiyorum. Ben de bundan istiyorum. Bundan istiyorum. Bundan istiyorum. Hadi yiyin çocuklar, gidelim.
Ya hayatım yeter sen de artık çoktan çık. Üzülüyorum. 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 Üf, neyse tamam hadi aldık. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadarının sonuna geldik. Bunları eve yerleştirme volku gelecek. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Kayıt. Çok güzel anne. Ne var, ver bebeğe sen taşı bunları hadi. Dünyayı almışsın. Dünyayı almışsın. <laughs> Bir şey olmaz ya, sonuçta aldık yani. Ha dur çocuklar, size dondurma alayım. Çilekli istiyorum. Ben de şundan istiyorum. Süslemek için bir şeyler istiyor musunuz? Evet. Ben bundan istiyorum. Ben de bundan istiyorum. Bundan istiyorum. Bundan istiyorum. Hadi yiyin çocuklar, gidelim. Kayıt.